Yusuf, ne yapıyorsun sen? Bisiklet değilsin anneciğim. Öyle niye tırmanıyorsun oraya? Bisikletler iniyor oradan. Anneciğim, iner misin aşağıya Yusuf? Aa, arkadaşlar, Yusuf yukarı çıktı. Bisikletlerle beraber inecek galiba. Hadi in bakalım Yusuf. Hadi in. Düşeceksin Yusuf, dikkat et. Hadi in bakayım. Öyle değil. Ay Yusuf, üstünü başını mahvettin anneciğim ya. Ne yaptın? Hep kirlendi üstün anneciğim. Hadi gel. Gel. Abilerin yanına gidiyor. Abilerin yanına gidiyor. Ne yapacak orada gerçekten merak ediyorum. Bisikletini mi alacak? Ne yapacak? Yusuf, nereye gidiyorsun oğlum? Anneciğim, buraya gelir misin lütfen? Allah Allah, beni de buraya soktu şimdi ya. Oradan kayıyor şimdi arkadaşlar. Şimdi vallahi bisiklet çarpacak sana. Yusuf, iner misin? Asaf koş, Yusuf'u al da gel. Koş. Koş Asaf, koş. Koş Asaf. Kurtar Yusuf'u, hadi koş. Kurtar kurtar. Bisiklet çarpacak size. Dikkat edin çocuklar. Ay bak nerelere gidiyor, uzaklara. Yusuf, buraya gelir misin? Buraya gel. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Yusuf'u buradan geçireceğim. Hadi gel bak. Gel, nereye geçireceğim seni.